Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere auhma markasının A T bir H elektrikli ısıtıcı fanını tanıtacağız. Ürünümüz üç bin watt. Bakalım, e, ürün nasıl çalışıyor, çalışma mantığı nasıl? Ürün detaylı bir şekilde sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden ürünün kutusunu açalım arkadaşlar. Evet, bizleri her zaman olduğu gibi ürünün kullanım kılavuzu bizleri karşılıyor arkadaşlar. Türkçe bir kullanım kılavuzu mevcut. Ürün haklı, ürünle ilgili burada detaylı bilgiler, temizliğinden bakımına, nasıl kullanacağınıza dair detaylı bilgiler vermiş. Dilerseniz buradan özelliklerine bakabilirsiniz. Evet, ürünü kutusundan çıkardığımızda arkadaşlar bizleri üç parça karşılıyor. Şöyle bir ürünün ayaklığı mevcut. Bu ayaklığın birazdan montajını yapacağız. Ve ayaklığın montajı için gerekli malzemeler burada. Ve son olarak da fanımız arkadaşlar. Fanımızı hemen sizlere göstermek istiyorum. Fanımız iki buçuk kilo ağırlığında arkadaşlar. Hemen, e, şuradan sizlere göstermek istiyorum. Buradan ürünün üç kademesi mevcut. Buradan en düşükten en alçağa burada üç kademesi mevcut arkadaşlar. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada fanın şiddetini aynı şekilde en kısıktan şu şekilde en yükseğe doğru fanın şiddetini burada odanızın sıcaklığına göre ayarlayabiliyorsunuz. Odanız ne kadar soğuksa tabii ki de en yüksek seviyeye alabilirsiniz arkadaşlar. Ürünle ilgili kafanızdaki soru işaretlerini kaldırmak için arkadaşlar birazdan zaten fişe takılacağım. Nasıl çalıştığını, odadaki sıcaklığı nasıl arttırıp arttırmadığını sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Ürünü fişe takmadan önce son olarak size teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ürünümüz üç bin watt gücünde çalışıyor. üç kademesi mevcut, sıcaklığını dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. kırk beş dereceye kadar ısıtma gücü olduğundan bahsediyor kullanım kılavuzunda da. Ürünümüz yaklaşık iki, iki buçuk kilogram ağırlığında. Ev, ofis ve yatak odası veya diğer odalarınız için arkadaşlar bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Ürün oldukça iddialı. yirmi beş otuz metrekare odayı ısıttığını, kısa bir sürede ısıttığını arkadaşlar, e, belirtiyor. Bu konuda iddialı. Birazdan zaten fişe takacağım ve, e, ürünün nasıl çalışma gücüne sahip olduğunu ve odayı nasıl kısa sürede ısıtıp ısıtmadığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet, ürünümüzün şu anda ayaklık montajını da yaptım arkadaşlar. Birazdan fişe takacağım ve nasıl çalıştığını sizlere göstereceğim. Ürünü şu şekilde aşağı yukarı, e, sıcaklık yerine değiştirebiliyorsunuz. Sıcaklık yönünü bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Hı hı. Evet, çok güzel oldu. Evet, sürecin şeffaf olması adına ürüne yaklaşık iki buçuk üç metre uzaklığına derece koydum. Odamız şu anda yirmi nokta bir derece arkadaşlar. Ürünü çalıştıracağım. Bakalım yaklaşık on dakikada kaç dereceye kadar çıkacak odamız, hep beraber göreceğiz. Evet, şimdi ürünümüzü prize takıyorum arkadaşlar. Bakalım ürünümüzü prize takalım. Nasıl çalışıyor? Çalışma mantığını görelim. Şu şekilde taktım arkadaşlar. Şu an sanırım kapalı. Şöyle. Evet, şöyle açmaya başladım. Şu an zaten fan üflüyor. Fan üflemeye başladı. Şu şekilde sıcaklık moduna sıcaklığını ayarlıyorum ki sıcaklığımızı üflesin ürün. Evet, şimdi ılık ılık üflemeye başladı ürün arkadaşlar. Ürün bayağı şu an sıcak üflediğini söyleyebilirim. söyleyebilirim. Ee, çalıştıralı siz de görmüş olduğunuz gibi en fazla yirmi beş otuz saniye oluyor. Şu an öyle bir buhar üflüyor ki size anlatamam. Gerçekten, e, yüksek bir şekilde buhar üflüyor. E, hani şu an telefonla duymuş olduğunuz gibi. Hafiften böyle bir gürültüsü mevcut. Böyle bir durumu var. Şuradan yine aynı şekilde şö-, şöyle ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Sıcaklığın daha düşük bu şekilde olsun derseniz böyle ayarlayabiliyorsunuz. Şu an gerçekten, e, yüksek bir şekilde sıcaklık üflediğini söyleyebilirim. Hemen hatta derecemize bakalım. Derecemize bakıyorum. Yaklaşık ürün bir dakika çalıştı. bir dakika içinde, bir dakika içinde ürün hemen bir dakika içinde derecemiz bir derece arttı. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bir odayı ısıtmak için bu ürün beş dakika veya maksimum on dakika içinde, e, odanın sıcaklığını dört beş derece arttırıyor diyebilirim. Çünkü bir dakikalık sürede direkt yirmi bir dereceye çıkarttı ürün sıcaklığını arkadaşlar. Ürünle ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Ee, gerçekten çok kısa bir sürede ürün, e, sıcaklık veriyor ve fanı sayesinde hızlı bir şekilde odaya sıcaklığını yayıyor arkadaşlar. Ee, ürünle ilgili sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Detaylı bir şekilde sorularınızı elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bu ürünü iş yerinizde olsun, e, evinizde, ofisinizde, e, ve birçok kullanım alanı mevcut. Özellikle iş yerlerine daha uygun olduğunu düşünüyorum. Evlerinizde de tabii kullanabilirsiniz. Ürün çok kısa bir şekilde sıcaklık üflüyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.